iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor, ligin son maçını deplasmanda Erbaaspor'la oynadı. Maçın başından itibaren üstünlüğünü sahaya yansıtan Belediye Kütahyaspor mücadeleyi dört bir kazandı. Bu sonuçla Belediye Kütahyaspor ligi altmış altı puanla Batman Petrolspor'un sekiz puan gerisinde ikinci olarak tamamladı. Bu maçın tamamlanmasıyla birlikte gözler playoff karşılaşmalarına çevrildi. Grupta Belediye Kütahyaspor, Hopaspor'la, Bursa Yıldırım Spor'sa Arnavutköy Belediyespor'la playoff maçına çıkacak. Belediye Kütahyaspor, Hopaspor'la ilk maçını on iki Mayıs Perşembe günü deplasmanda, on yedi Mayıs Salı günü kendi sahası ve seyircisi önünde oynayacak. Belediye Kütahyaspor bu maçları kazanması halinde Arnavutköy Bursa Yıldırım maçının galibiyle final maçına çıkacak. Erbaaspor galibiyetinin ardından Kütahya'ya dönmeyen Belediye Kütahyaspor, Hopaspor maçına Rize'de hazırlanacak.